Merhabalar herkese, nasılsınız? Bu videomda sizlere Ağustos ayında almış olduğum kitapları göstereceğim. Aynı zamanda bana hediye kitaplar da geldi. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Bayağı bir kitap var yani. Aslında e, kitap alışverişi yapmayı düşünmüyordum ama böyle parça parça aldığım kitaplar oldu. Onları göstermek istiyorum. Hediye gelen kitaplar daha fazla aslında. Sanırım bir e, on dört on beş tane kitap var. Benim aldıklarım da yedi tane. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. İlk olarak e, hediye gelenleri göstermek istiyorum. Onlar daha fazla olduğu için. İlk olarak onları göstereceğim. Daha sonra da ben kendi yaptığım alışverişlerimi göstereceğim. Ben Amazon e, sitesinden alışveriş yaptım. Son olarak e, Amazon bana bir aylık bedava e, Prime, yani hani e, alışverişlerde işte kargo bedava vesaire oluyor. Onunla ilgili bir aylık bir e, ücretsiz Prime üyeliği verdi. Ben de onu değerlendirmek istedim. Son olarak iki tane kitap almıştım. Onun öncesinde de yine beş tane kitap almıştım. Onları göstereceğim. Şimdi ilk olarak dediğim gibi hediye gelen kitapları göstermek istiyorum. İlk <laughs> olarak e, bunlar da böyle hani parça parça geldiler. Yani iki koli, iki ayrı koli şeklinde geldiler ama ben hepsini e, komple size göstermek için birazcık böyle beklemiştim. Yani daha önceden de çekebilirdim ama e, böyle artınca sayıları <laughs> ben de göstermek istedim yani. İlk olarak şöyle iki tane e, klasik kitap var. Daha doğrusu bunlar seri Savaş ve Barış bir ve iki. Bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı kalın kitaplar. E, Tolstoy'dan ben daha önce İnsan Ne ile Yaşar isimli kitabı okuyup çok sevmiştim. Onun içerisinde böyle hikayeler falan vardı. Güzel bir kitaptı yani. Daha sonra Tolstoy'dan hiçbir kitap okumadım. Normalde de zaten böyle klasik kitapları okuyorum. Ama çok fazla okumuyorum. Yani böyle arada okuduğum kitaplar ama okuduğumda da yani yine sevdiğim kitaplar oluyor genelde. En son Madame Bovary'yi okumuştum ve gerçekten beni çok etkilemişti. Çok beğenmiştim. Hala etkisinden kurtulamadığım bir kitap Madame Bovary. Ee, dediğim gibi bunlar geldi. Savaş ve Barış. Bunları ne zaman okurum bilmiyorum ama e, kitaplığımda okumayı bekleyecekler. Bakalım. Şöyle e, iki tane klasik kitap geldi. Diğer kitaplarıma geçecek olursak e, şöyle. Benim çok sevdiğim bir yazar var biliyorsunuz. Ian Mc, Ian McEwan ve neredeyse kitaplarının yarısını okudum. Bende olmayan kitapları vardı. Bir tek sanırım bende olup okumadığım Kefaret vardı. Diğerlerinin hepsini okumuştum zaten. Üç tane kitabı geldi Ian McEwan'ın. Bir tanesi Hamam Böceği. Diğeri Kayıp. Bir diğeri de Beton Bahçe, İlk Aşk Son Ayin. Şimdi ben bu yazarın normalde her ay bir tane kitabını okuyordum zaten.
Ve yavaş yavaş bu yazarın kitaplarını alıp hepsini okumayı planlıyordum. Bu kitapları bende yoktu. O yüzden geldikleri için çok sevindim. Ee, özellikle Kayıp kitabını çok merak ediyordum ve e, bunu Büşra da almıştı ve e, birlikte okuruz diyordu eğer sen de alırsan. Bana da hediye geldi. Çok sevindim gerçekten. Şimdi Ian McEwan'dan ben daha önce e, Çocuk Yasası isimli kitabı okuyup çok beğenmiştim. İlk olarak onu okumuştum. Sizler de eğer bu yazardan başka bir kitap okumadıysanız henüz Çocuk Yasası kitabıyla bence başlayabilirsiniz. Güzel bir başlangıç olur. Daha sonra Sonsuz Aşk isimli kitabını okudum. Onu da çok sevdim. Yabancı Kucağı okudum. En son Benim Gibi Makineler kitabını okuyup yarım bırakmıştım. Açıkçası o kitapla pek e, aramız uymamıştı ama e, güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Onun da sadece benim için o an, yani o zaman e, yani zamanlama benim için iyi değildi diye düşünüyorum. Yani doğru zamanda okumadığımı düşünüyorum ama o kitabı da gerçekten güzeldi yani. Hani yarım bırakmama rağmen güzel olduğunu düşünüyorum. Belki daha sonra tekrar alıp hani o kitabı okuyup yine bitirmeyi planlıyorum tabii ki ama şu an için düşünmüyorum. E, şimdi dediğim gibi bu üç kitabı var okumadığım. Yeni geldi bunlar da. Bir de Kefaret isimli kitabı var. Muhtemelen yazara e, bu kitaplarıyla devam ederim. Başka kitaplarında e, zaman içerisinde alıp okurum diye düşünüyorum. Çünkü çok sevdiğim bir yazar kendisi. E, beğendiğim için yani bu kitaplarında okurum diye düşünüyorum. Bir diğer gelen kitaplar ise Tokyo'nun Son Çocukları. Ben bu kitabı okumuştum. <laughs> Bu kitap hediye geldi bana tekrar. E, Tokyo'nun Son Çocukları Uzak Doğulu bir yazar. E, bu kitapta da yine e, ben korona zamanı okumuştum bu kitabı aslında, böyle korona ilk patlak verdiği zamanlarda okumuştum ve çok sevmiştim. Uzak Doğulu bir yazar dediğim gibi Siren Yayınlarından çıkıyor. Şöyle göstereyim, ince bir kitap. Yani e, bir iki günde okuyabileceğiniz ince kitaplardan bu geldi. Bir diğeri Küçük Bir Ayrıntı. Yine bu kitabı da okumuştum. Çok çok güzel bir kitaptı. Gerçekten hani böyle herkese önerdiğim bir kitap olmuştu. E, küçük Bir Ayrıntı. Bu da e, yine e, bu da yine bir tane ufak kız çocuğunun hikayesiyle ilgili bir kitap. E, üzücü olabilir, hani içerisindeki olay üzücü olabilir ama e, yazarın anlatımı gerçekten çok başarılıydı bence. E, mutlaka okumanız gereken kitap olduğunu düşünüyorum. Eğer okumadıysanız mutlaka okuyun derim. Önerdiğim bir kitaptı. Diğer kitaplarıma gelecek olursak bir diğeri Dolambaç. E, bu kitabı aslında ben bir ara başlamıştım. Bir ara dedim yani e, sanırım bu bana bir, bir ay önce falan gelmiş ama göstermemiştim videomda. Gösterdiğimi hatırlamıyorum.
Yani bir başlamıştım ama devamı gelmedi. Sanırım yine doğru zamanın olmadığı bir kitaptı benim için. Ama okuyacağım bu kitabı da çok merakla başlamıştım zaten. Farklı kitaplara soktuğum için yarım kalmıştı. Onu da devam edeceğim. Necip Mahfuz'un Başkalarının Öldürüldüğü Gün diye bu kitap geldi. Daha önce hiç görmediğim bir kitap aslında. Yani daha önce de okumadığım bir yazar. Ve ince de bir kitap. Şöyle göstereyim. Bayağı ilgimi çekti. Bunu da okurum diye düşünüyorum. Güzel bir kitaba benziyor. Zaten ödüllü de bir e, yazarmış. bin dokuz yüz seksen sekiz Nobel Edebiyat Ödülünü almış. Gerçekten merak ettim. Bir diğer kitabım Ardından Peter Per Petterson diye bu kitap. Bu kitabı ben birkaç kişide gördüm aslında, ilgimi çekmişti. Gelmesi de çok iyi oldu açıkçası. Merak ettim. Yine Metis Yayınlarından çıkan bir kitap. Bildiğiniz gibi Metis Yayınları'nın e, kitapları da gerçekten pahalı oluyor ki son zamanlarda kitapları zaten büyük bir zam geldi bildiğiniz gibi ve e, Metis Yayınları da <laughs> birazcık pahalı açıkçası. Bence pahalı buluyorum yani. Bu kitabı da merak etmiştim. Bir diğer kitabım Albert Camus'un Düşüş isimli kitabı. E, ben Albert Camus'dan daha önce Yabancı isimli kitabı okuyup çok beğenmiştim. Başka bir kitabını da okumamıştım. Ben böyle bu tarz hani klasik dediğimiz tarza, yani hani çok milattan önce falan değil de hani bu tarz artık e, çok fazla bilinen yazarları genelde hani son zamanlarda çok fazla okumuyorum. Ama e, Albert Camus benim sevdiğim bir yazar aslında. Yabancı kitabını çok beğenmiştim. O yüzden bu kitabında bir şans verip okumayı planlıyorum ki felsefi bir roman diyor. E, Fransız kitaplarını zaten <laughs> ayrıca bir ilgim var Fransız e, yazarların kitaplarına daha doğrusu. Seviyorum yani okumayı. O yüzden bunu da okurum diye düşünüyorum. Şimdi e, bunlar gelmişti. Daha sonra e, bir diğer kitabımda Tirza. Yine böyle son zamanlarda çok fazla gördüğüm bir kitaptı. E, Tirza ve merak ettiğim bir kitaptı. Arka kapağında çok güzel e, şey sözler var aslında. Bazı yazarlardan e, böyle açıklamalar var. Ayfer Tunç'un e, bir yazısı var. Coetzee'nin bir yazısı var. Birkaç yazar daha burada evet yorum yazmış. Yani bayağı kitapla ilgili bayağı olumlu şeyler yazmışlar. Ben de merak ettim. Öyle ince de bir kitap değil. Kalın bir kitap aslında. Bunu böyle haftaya yayarak okurum diye düşünüyorum. Merak ettiğim e, bir yazar diyeyim ve kitap. Doğru zamanda okuyacağım inşallah, bunu da merak ettim gerçekten.
Şimdi diğer kitaplara gelecek olursak bunlar daha çok böyle Y K Y yayınlarından e, gelen Y K Y yayınları olan kitaplar. Ömür İklim Demir'in, yine Türk bir yazar Ömür İklim Demir'den Kum Terfikaları geldi. E, ben bu yazardan bir kitap okumuştum ama şu an aklıma gelmiyor. Ama bu yazardan bir kitap okuyup sevdiğimi hatırlıyorum. Bu da onun son çıkan kitabıydı. E, yanlış hatırlamıyorsam son çıkan kitabı ve birçok kişi de bu kitabı öneriyordu aslında. Zaten yazarın diğer kitabı bayağı bir ses getirmişti. Hatta burada e, evet kitabın ismi de yazıyor. Muhtelif Evhamlar kitabı. Yine e, o kitapta sevdiğim bir kitaptı benim. E, bunu da merak etmiştim. Şöyle göstereyim, kalın bir kitap, yani öyle ince bir kitap değil. Ama son zamanlarda Y K Y yayınlarından gerçekten çok güzel kitaplar çıkartılıyor ve hepsini de böyle takip edemiyorum gerçekten. Hani birbirinden güzel kitaplar çıkıyor gerçekten Y K Y yayınlarından. Ee, benim alışverişimde aldığım kitaplar da zaten Y K Y yayınlarının fazlalıkta olduğu kitaplar. Ee, bu geldi, merak ettim. Diğeri de Kadının Fendi, Erlend Loe'nun kitabı. Ben bu yazardan daha önce Doppler'i okuyup çok beğenmiştim. Yine böyle e, özgürlüğüne düşkün bir adamın hikayesi anlatılıyordu. Geyikle olan, ormanda geyikle geçirdiği vakitleri anlatan bir adamdı. Ve çok güzel bir hikayesi vardı yani kitapta. Beğenmiştim. Bu kitapta kadın erkek ilişkileriyle alakalı bir kitapmış. Bunu hatta bu ay başladım. Ağustos ayında başladım ama bitirebilecek miyim bilmiyorum. Bakalım, merak edip başladım. Bitmezse artık Eylül ayında devam ederim ve okum, yani okurum diye düşünüyorum. Merak ettim. Hatta bu kitaptan bana iki tane geldi arkadaşlar. İki tane göndermişti takipçim. Ee, bildiğiniz gibi her ay böyle bana hediye kitaplar geliyor. Ve e, kolide böyle bir koliden çıkmıştı. Bir koliden daha çıktı. Yine Kadının Fendi. Ve dedim ki artık okumalıyım herhalde. İki tane geldi çünkü. Yani bir tanesini okurum diye düşündüm. Hatta bir tanesini de bir arkadaşıma hediye olarak yolladım. E, o da inşallah severek okur. Ona yolladım. Bir diğerini de ben okurum dedim. Kadının Fendi. Bunu da Eylül ayında okumaya devam edeceğim. Bir diğer kitabım da on birinci roman on sekizinci kitap diye. Bu da son zamanlarda yine birkaç kişide gördüm ve merak etmiştim. Dediğim gibi zaten Y K yayınlarından çıkan kitaplar son zamanlarda çok fazla ilgimi çekiyordu. Bu da ilgimi çekmişti açıkçası. Ve konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok gerçekten ama Norveçli bir yazarmış. Arka kapağında öyle yazıyor ki ben Norveç edebiyatını seviyorum yani. Miras diye bir kitap okumuştum. Belki videolarımda vardır, önermişimdir muhtemelen. Miras kitabını çok sevmiştim. O da Norveçli bir yazardı yanlış hatırlamıyorsam.
E, gerçekten güzel bir kitaptı. Öneririm sizlere Miras'ı. Ve bu da Norveçli bir yazarmış. Daha önce okumadığım bir yazar açıkçası, Dag Solstad. Belki e, son zamanlarda popüler olabilir bu yazar ama ben daha tanışmadım ama bakalım tanışacağım inşallah. Bir diğer kitabım da Javier Marias'ın Derte Islah isimli kitabı. Ben bu yazardan Kara Sevdalar isimli kitabı alıp henüz okumadım onu da. O da kitaplığında bekliyor ama büyük ihtimalle onunla e, yazı, yazarla onun o kitapla tanışırım diye düşünüyorum. Yazarın o kitabıyla tanışırım. Daha sonra bunu okurum diye düşünüyorum. Bu ona göre birazcık daha kalın bir kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ama e, Kara Sevdaları gerçekten çok merak ediyorum. ediyorum. Bu kitapta hediye gelince bayağı sevindim aslında. Çünkü merak ettiğim bir yazarda. E, diğer kitaplarını da mutlaka okumayı düşünüyorum. Alıp okumayı düşünüyorum ama ilk olarak bakalım yazarla tanışacağım. Sevecek miyim, sevmeyecek miyim? Ona göre diğer kitaplarını da almayı düşünüyorum yani. Ama severim diye düş- e, severim diye e, düşünüyorum. Çünkü çok fazla seveni var bu yazarın. Yani her her okuyan beğeniyor. Benim birkaç arkadaşım da okumuştu. Kübra okumuştu mesela. O çok beğenmişti. Kara Sevdalar'ı biraz okurken zorlandım ama güzel bir kitaptı demişti. Bakalım ben sevecek miyim Kara Sevdalar'ı? Seversem zaten bu kitabıyla devam ederim ve e, devamında da diğer kitaplarını alıp okurum. Şimdi gelelim benim e, kendi alışverişimden aldığım kitaplara. Bu gösterdiklerim hediyeydi. Şimdi gelelim kendi aldıklarıma. İlk olarak ben Dalga isimli bu kitabı aldım. Bu kitabı İpek Dadakçı'da görmüştüm. O çok böyle önermişti. Onun önerisiyle almıştım. Yani hatta Ağustos ayında ben bu kitabı okudum. Ee, sevdim mi diye sorarsanız evet sevdim ama çok e, sevdim mi? Hayır, çok sevmedim. Yani benim için böyle e, çok sevdiğim bir kitap olmadı ama beğendim, yani güzel bir kitaptı ve ilk defa bir distopya tarzında bir kitap okudum açıkçası. E, birazcık da okurken zorlandım. İçerisinde gerçekten çok şiddet e, olayları vardı. Yani şöyle e, insan cesetleri vardı, işte insanların ölü bedenleri üzerinden e, yapılan bir e, kaos vardı kitapta. Sürekli ölen insanlardan falan bahsediliyordu. O yüzden okumakta birazcık zorlandığımı söyleyebilirim ama anlatımı gerçekten akıcı bir kitaptı. E, güzel bir kitaptı yani. Zaten detaylı olarak yorumumu Ağustos ayında okuduğum kitaplar videomda yaparım. Bu kitabı almıştım. Daha sonra bir kitap daha aldım. Hatta bu kitapları galiba ben birlikte almıştım. Cam isimli bu kitabı aldım. Alışveriş yapmamın sebebi olan kitap Cam kitabıydı. E, bu kitabın konusu çok ilgimi çekmişti açıkçası benim. E, kitapta kocası öldükten sonra kendi böyle geçmişine giden ve geçmişinde yaşadığı anıları bizlerle paylaşan bir e, kadının hikayesini okuyoruz. Onun Yaşadıklarıyla ilgili, işte kocasıyla birlikte neler yaşamıştı bunlarla ilgili ve hayatıyla ilgili şeylerden bahsediyor. Böyle daha çok yalnızlığı anlatan bir kitap. Birazcık da böyle nasıl söylesem hani benim okuyabileceğim tarzda bir kitap olduğunu düşündüm. Şöyle göstereyim, ince bir kitap ve Y K Y yayınlarından çıkıyor. Bunda yine Ağustos ayında başlamıştım ama öyle bir başladım yani. Hani böyle bitirebileceğim mi pek sanmıyorum ama yine de hani başlamıştım. Eylül'de de büyük ihtimalle bu kitaba devam ederim. Bakalım, güzel başlamıştı zaten. Dediğim gibi bir kadının yaşamından yazdığı şeyler, yazdığı şeyleri okuyoruz aslında bu kitapta. Kocasıyla ilgili, kendiyle ilgili. Ee, onun hikayesi. Ben bir tane kitap okumuştum arkadaşlar. Tek Yalnız Ben Değilim diye ve çok sevdiğim bir kitap. Zaten son zamanlarda çok popüler olan bir yani yazar. O kitabın yazarı. Ve e, o kitabı da çok beğenmiştim. Yine ona benzer bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama bunda daha çok böyle felsefi anlamda, psikolojik anlamda birazcık daha içeriği dolu bir kitap. Yani hani bazı cümleleri okuduktan sonra üzerine çok fazla düşünebiliyorsunuz. O bakımdan e, güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ki ben bu tarz kitapları hani daha çok seviyorum. Üzerinde düşünebildiğim, hani beni düşündürebilen, e, bana bir şeyler katan kitapları çok seviyorum aslında. Ve anlatımı da akıcı, sevdim yani. Bu kitabı aldım. Bir diğer almış olduğum kitap ise Aşağı Nehir. Bu kitabı da yine çok merak ettim. Birkaç arkadaşımda gördüm. Onlar da almıştı. Ama okudular mı bilmiyorum. Sadece aldıklarını görmüştüm. Aşağı Nehir kitabı. Bu da yine bir adamla ilgili bir kitapmış. altmış iki yaşında karısı tar- altmış iki yaşında karısı tarafından terk edilen ve hayatını sorgulamaya başlayan bir adamın hikayesiymiş arkadaşlar. Bu da Doğu Afrika'ya gidiyormuş ve burada yaşadıklarıyla ilgili şeyler anlatıyormuş bizlere. Çok çok ilgimi çekti. Zaten ben Afrika kitaplarını çok seviyorum. Yani o tarz kitapları çok seviyorum. Bakalım bunu da sevecek miyim? Şöyle göstereyim. Kalın bir kitap. Yani öyle ince bir kitap değil. Şimdi diğer kitaplarıma gelecek olursak, ben son zamanlarda bildiğiniz gibi savaş kitaplarını çok seviyorum ve yoğunlukla böyle savaş kitaplarını okuyorum daha çok. Bir diğer kitabım da yine İyi Doktor. Bu da yine İkinci Dünya Savaşı ile ilgiliydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, ya da Birinci Dünya Savaşı ile ilgili de olabilir. Tam olarak e, şeyle ilgili bir fikrim yok ama savaş konulu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu e, savaş zamanında işte doktorluk yapan bir adam var ve onun hikayesinden bahsediyor. Gerçekten ilgimi çekti konusu da. E, bakalım bunu da sevebilecek miyim? Şöyle göstereyim. Çok ince bir kitap değil ama puntoları çok büyük büyük. Şöyle göstereyim. Bayağı böyle hani Kolay okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Öyle e, zor bir kitap olduğunu düşünmüyorum okuması. Ve çok merak ettim. E, bunu da yakın zamanda okumayı çok istiyorum. Bakalım. Diğer bir kitap da Ayak Seslerimiz. Yine bu da savaş sonrası bir ailenin yaşamını anlatıyormuş bu kitapta. Bu kitaplar için gerçekten çok heyecanlıyım. Yani bayağı merak ettim. Ayak Seslerimizde yine birkaç kişi de görüp e, merak etmiştim. Ve Amazon'da zaten şimdi şöyle e, iyi doktoru aldıysanız diğer kitapları da zaten tek tek Amazon sitesinde size öneriyor. Yani hani bu kitabı alanlar şu kitabı da aldı vesaire diye. Ben de o yüzden e, sepetime atmıştım. Ben aldığım zaman zaten Y K Y'de yüzde beş oranında bir indirim de vardı Y K yayınlarında. E, bu ayın Ağustos ayının başında almıştım yanlış hatırlamıyorsam ya da Temmuz'un yirmi beşinde olabilir. Çünkü bu kitapları bayağı beklettim ben. Göstermedim sizlere yani. Hikayemden falan atıyorum ama e, video maalesef çekemedim. E, birazcık bekletmiştim. Ama oldu yani bayağı. O zaman indirim vardı. Şu an indirimde mi bu kitaplar bilmiyorum. Bir bakarsınız yine. Bunlar da dediğim gibi yüzde beşlik bir indirimdeydi. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Bu şekilde böyle Y K Y'nin kitaplarından e, özellikle aldım. Çünkü son zamanlarda dediğim gibi Y K Y'nin kitaplarını çok beğeniyorum. O yüzden bunları almıştım. Son olarak iki tane kitap aldım. Bunları da e, üç dört gün içerisinde elime ulaştılar. Dediğim gibi e, Amazon bana Prime bedava üyeliği verince dayanamayıp iki tane kitap aldım. Aslında almak istediğim başka kitaplar da vardı ama bu dönemde hani çok fazla kitap alacak <laughs> durumda değilim arkadaşlar yani açıkçası. O yüzden iki tane kitap alabildim. Hani yine kitap almadan geçmeyeyim dedim ve iki tane kitap aldım. Aslında okumadığım da bir sürü kitabım var ama hani yine e, dayanamıyorsunuz yani. Hani ne, her ne kadar alsanız bile hani kitap kitaplığınızda okumadığınız kitaplarınız olsa bile hani dayanamıyorsunuz ve almak istiyorsunuz sürekli yani çünkü bitmiyor yani. Bir kitap okuyorsunuz ve çok beğeniyorsunuz. O yazarın bütün kitaplarını almak istiyorsunuz. Mesela ben size şimdi bir tane yazar göstereceğim. Hani gerçekten hani bütün kitaplarını okumak istiyorum yani. E, Ağustos ayında Katalin Sokağı'nı okudum ben ve gerçekten çok sevdim. Yani beğendim yani o kitabı. Ama e, yazarın başlamak istediğim kitabı o değildi. <laughs> Yani aslında İza'nın Şarkısı kitabını çok merak ediyordum ben. Onu alıp yani kitaplığıma eklemiştim. Bekledi bekledi. Dedim ki artık ben bunu okumayacağım herhalde ve e, kitaplığımdan çıkarttım. Ondan sonra Katalin Sokağa çıktı yazarın. Ve onu da çok merak etmiştim. Onu alıp okudum ve gerçekten beğendim. Dedim ki ben bu yazardan başka kitaplar da okumalıyım. İza'nın Şarkısı vardı işte. Onu ya tekrar onu alıp okuyacaktım ki önceden okumamıştım zaten. Elimden çıkardım sadece. Bir de Kapı kitabı vardı. Ben de seçimimi Kapı kitabından yana kullandım. E, Kapı kitabını aldım. Bu da yine çok sevilen bir kitabıymış yazarın. İnsan ilişkileriyle ilgili hani insanın e, Oluşumuna dair çok katmanlı bir sorgulama diyor. Yine çok merak ettim. Bu arada yazar Macar bir yazar ve e, dediğim gibi Katalin Sokağı'nı beğendim yani, güzeldi ama hani çok sevdim mi diye soracak olursanız yani öyle bayılmadım ama güzeldi yani, beğendim. Hani yazarın anlatımını falan beğendim. Konusu güzeldi. Konusu e, bana hitap ediyordu Katalin Sokağın. Zaten detaylı yorumunu yapacağım bir diğer videomda Katalin Sokağı ile ilgili. Uzun bir yorum yaparım diye düşünüyorum. Zaten e, Instagram profilimde görmüşsünüzdür eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız. Orada güzel bir yorum yapmıştım zaten. Ve e, Kapı kitabıyla devam edeceğim. Bakalım e, daha sonra da İza'nın Şarkısı isimli kitabını alıp okurum diye düşünüyorum. Bakalım yazarın başka kitapları varsa onlara da el koyarım zaten büyük ihtimalle. Çünkü yazarı beğendim yani, okumayı istiyorum. Bu kitabı e, Eylül ayında büyük ihtimalle okurum diye düşünüyorum. Zaten çok bekletmem. E, merak ediyorum yani, o yüzden çok bekletmem diye düşünüyorum. Kapı kitabını aldım o yüzden. Bir diğer almış olduğum kitapta, bu kitabı ben aslında İpek Dadakçı'da görmüştüm. E, o da okuyup çok sevdiğini söyleyince e, ilgimi de çeken bir kitaptı. Su Diyarı'nı aldım. Şöyle göstereyim. Enteresan bir kapağı var arkadaşlar. Burada böyle suyun içi, içerisinde. Güzel bir kapak. Yani rengi falan ilgimi çekti açıkçası. Ben böyle zaten bildiğiniz gibi hani denizli, adalı falan böyle kitapları seviyorum. Ama kitabın e, konusu çok çok farklı. E, bir adamın, e, bir öğretmen varmış. Öğretmen varmış. Onun e, karısıyla olan, işte öğrencileriyle olan hayatı ve okuldan atılması sanırım. Okuldan atıldıktan sonra geçmişine dönmesi. İşte Birinci Dünya Savaşı ile ilgili de e, bir konusu varmış. Çok fazla konusunu bilmiyorum açıkçası. Fakat e, ilgimi çekti. Yani okuduğumda ilgimi çektiğini söyleyebilirim. Merak ettim ve güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hatta bu kitap üniversitelerde bir dönem e, tarih kitabı olarak da okutuluyormuş derslerde. E, sanırım tarihle de ilgili bir kitap. Tarihi de bir kitap. Tam o zaman benim ilgimi çeken bir kitap. Hem savaş hem tarih konulu kitapları zaten seviyorum. Bir de anlatımı iyiyse, yani akıcıysa zaten e, bu kitap kitabı severim yani. Seveceğimi düşünüyorum. Benim e, almış olduğum kitaplar ve bana hediye gelen kitaplar bu kadardı. <laughs> Yani bayağı bir kitap var aslında. Bayağı bir kitap gösterdim aslında ama e, tabii ileride yine böyle e, merak ettiğim ve almak istediğim kitaplar var. Onları da önümüzdeki günlerde alırsam eğer sizlerle paylaşırım. Bunları sizlere göstermek istedim. Umarım bu videomu keyifle izlemişsinizdir. Ve e, işlerinde okuduklarınız var mı? <laughs> Varsa yorumlarda e, konuşabiliriz bunlarla ilgili. Ya da işte merak ettikleriniz varsa öncelik olarak onları okumaya çalışırım. Sizlerin de merak ettikleriniz varsa onlarla ilgili e, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.